Sana sürpriz bir şey aldım ama yiyecek bir şey de ona göre, tamam. Gel. Gel. Ben seni... Gel. Gel. Sana vereceğim, gel. Pazara gitme. Sürpriz. Bak. Neymiş? İyice bak bakayım nedir bu?
Bu ne?
Bu ne? Sence neye benziyor? Bak senin sevdiğin Süpermen adamlar, örümcekli arabalar üstünde var. Balon. Yavaş dökmeden suyu. Üfle. Üfle bakayım. Aferin. Beğendin? <gasps> Çok güzel oluyor. Aferin. Yap gel. Gel buraya. Gel buraya ablalar, onlar geçiyor. Gel o tarafta dur. Ben seni güzel çekeyim. Hı. Dön bana bak. Bakayım güneş nasıl alıyor. Ya bakayım güzel oluyor mu? Aferin sana, bak çok güzel oluyor. Dikkat et, suyunu dökme, çok güzel olsun. Çok güzel oldu. Çok hızlı üfleme, çok güzel olsun. Ver bakayım bir tane ben üfleyeyim.
Hani sen tut.
Ben tutamam ki, hem seni çekeceğim hem tutamam ki. Sen tut balonunu. Sen kutunu tut, ben üfleyeceğim. Gördün? Nasıl bir sürü oldu. Dur bir tane de. <laughs> Sen yapsan daha güzel yapıyorsun. Aferin. Bak eskiden hiç yapamıyordun. Şimdi çok güzel yaptın. Tamam tamam yeter. Bir kere içine vur yeter. Bak bir kere vur yeter. Gördün mü? Bir sürü oldu. Şimdi sen diyorsun ben patlatacağım. Gel, biz bir yerde oturuyoruz. Ben sana patlatırım. Patlatırım diyorum. Ben üflerim, sen de şey yaparsın. Patlatırsın balonları. Üfleyeceğim, sen de patlatırsın, tamam. Yakala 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 yakala, patlat patlat patlat. Hepsini patlat. <laughs> Rızgara göğe gidiyor. Gel gel. Gel aşağı kadar gitme, gel. Bir tane kalana kadar hepsini patlatacaksın. Koş Yunus Ali, koş koş gel, bir sürü var. <laughs> Gel gel, burada var, gel. Yunus gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş, üfleyeceğim. Bak bir sürü oldu, gördün mü? <laughs> Gel gel gel. Üç tane tek oldu. Bir sürü oldu. Yakala yakala yakala. <laughs> Bir sürü oldu ama çok güzel oldu. Bir rüzgar olsa daha güzel olurdu. Gel.
Ay. Ay.
Bak yanında var. Gel gel burada var. Gel gel. Çok uzağa gitme. Gel gel. Gördün. Patlat patlat. Aşağı kadar gitme. Gel gel. Gel üfleyeceğim sana gel.
Doğrusu. Yunus Ali. Yunus Ali.
Bak bir sürü güvercin ve hepsi uçtu gitti. <laughs> Hepsi uçtular, korktular sizde. Uçtular gittiler. Zıpla anneciğim, zıpla sonra pazara çıkacağız. Yorulana kadar yap. Yorulun, yorul, yorul, yorul. <laughs> Git evde artık düş. <laughs>